Berat çabuk gel, çabuk gel. Kapat.
Çabuk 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 çabuk.
Berat dur. Aklıma çok güzel bir fikir geldi. Bak şimdi. Abi şimdi aşağıda otoparkta ya.
Evet.
Eşyaları indirene kadar biz abi hemen şaka yapacağız. Ne yapacağız biliyor musun?
Ne?
Abiye tabletin ve bilgisayarın çalıntı şakası yapacağız. Yani güya eve hırsız girmiş.
Evet.
Dağıt Berat evi. Berat her şeyi yere at. Berat her şeyi yere at.
Gördüğümüz neredeyim?
Berat at. At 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 her şeyi yere at. Dolap aç, dolap aç. Berat dolap aç. Dolaptakileri dök aşağı. Dök aşağı, dök dök. Berat çabuk ol. Hırkanı çıkar, hırkanı çıkar. Onu da at yere. <laughs> Dağıt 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 dağıt. Abinin odasına. Berat dağıt. Berat dağıt. Abinin dolaplarını aç, dolaplarını aç. Berat dolapları aç. Çabuk ol. Aç dolap kapaklarını. Çekmeceleri aç, dolapları aç. Çok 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 çok.
Ya bunları yere at.
Aç aç aç. Berat boş ver aç. Ya çorapları niye yere atıyorsun? Hırsız çorapları yere niye atsın? Berat şu çekmeceleri aç. Çabuk ol. Berat çabuk, abi gelecek ya. Berat şu dolabı da aç. Aç Berat aç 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 aç. Yok. Onları dökme. <laughs> Abi bana çıldırır şaka olduktan sonra.
Bunların hepsini yere koyayım mı?
Ya da bir şey diyeyim mi? Şu orta tarafı dök gelsin aşağı.
Burada.
Orada he, dök gelsin aşağı. At yere. Tamam çık. Çık çık bu odadan çık. Bu odadan çık. Çık salona koş. Berat ne yaptın? <laughs> Berat bütün üstleri attın yere. Koş. Berat salon. Berat onları indir aşağı. Yatır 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 yere. Yatır yatır yatır. Yatır yere. Çabuk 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 çabuk. Yastıkları yastıkları fırlat salonun ortasına. Fırlat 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 salonun ortasına. Onu da fırlat. Çabuk ol çabuk ol. Abi gelecek çabuk ol. <laughs> Tamam. Koy yere koy yere. Tamam yeter yeter. Oğlum biz bunları sonra biz toplayacağız bunları geri.
Tamam tamam.
Fazla dağıtma.
Yapalım.
Bak abinin bilgisayarla tableti saklamadık. Koş. Koş koş. Çok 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 çok. Al tableti oradan. Çabuk Berat oyalanma abi gelecek. Bilgisayar bilgisayar. Dur.
Yere atalım mı?
Bilgisayarda ben alayım dur. He?
Yere bırakalım mı?
Yere bırakmıyorum. Nereye saklayalım bunu?
Bunları 10 tane
Nereye saklayalım? Oğlum ben tutayım bu ağır. Nereye saklayalım Berat? He? Mutfağa da değil. Git salona git salona git. Salona git. Git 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 salona git. Bak ne yapalım biliyor musun?
buldum.
Nereye?
Şuranın, şu dolabın üstüne.
Yastığın arkasına. Koy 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 yastığın arkasına koy. Şimdi hırsız burayı dağıtmışsa o yastığın arkasına bakmak Buğra abinin aklına gelmez. Çabuk ol çabuk ol. Onu da oraya koy. Tamam şimdi abi gelmek üzere. Abi gelmek. Berat ne yapıyorsun?
Bunlar.
Berat koş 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 bu tarafa koş koş koş.
Saklanalım.
Aha, aha abi geldi vallahi. Aç kapıyı aç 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 aç. Biz Berat bir dakika bir dakika. Biz şimdi korkmuşuz tamam mı? Panik olmuşuz anladın? Aç kapıyı.
Abi.
Buğra abi çabuk gel içeri.
Ben geldim.
Çabuk gel.
Buğra çabuk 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 çabuk.
Abi çabuk gel. Abi çabuk gel.
Buğra çabuk gel.
Abi çabuk gel.
Bu ne baba?
Oğlum biz çok korktuk.
Baba bu ne ya?
Bilmiyorum oğlum eve hırsız girmiş.
Ya bunları daha yeni düzenledik baba, niye yere atıyorsun?
Evet.
Ya düzeni boş ver oğlum eve hırsız girmiş hırsız hırsız.
Ne hırsızı ya?
Bak bak salon haline.
Ne?
Salon haline bak.
Bu ne baba?
Sen bir git sen odanın haline bak.
Bir dakika dur.
Birinin kendi.
Bir dakika. Ne oluyor baba ya?
Şu montunu çıkar. Sıcak evin içi.
Ya zaten yere düşmüş bunlar.
Heh.
Bak bak bak. Bak odanın haline.
Bu ne baba?
Oğlum eve hırsız girmiş, hırsız.
Ne hırsızı ya?
Ya bilmiyorum, gidip gelip bizim eve giriyor.
Baba bu hırsızdan ne çekiyoruz biz ya?
Evde eşya koymadı ya.
Hep de geliyor benim odamı kurcalıyor, bir şeyler yapıyor.
Vallahi baksana.
Pamuk bilir mi hırsızın ne kim olduğunu?
Ana. Ana bir dakika.
Allah'tan güçsüz cılız bir şey benim piyanomu götüremiyor.
O ağır olduğu için götüremiyor. Pamuk nerede?
Aa!
Pamuk çabuk.
Pamuk. Koş. Bak bakayım odasında mı? Orada mı? Al gel bakayım Pamuk.
Allah'tan burada bak.
Pamuk. Pamuk bir dakika. Pamuk sen hırsızı gördün mü?
Hırsız gördün mü Pamuk?
Neye benziyordu? Nasıl bakıyor Berat'ın yüzüne? Oğlum hırsız.
Baba nedir bu hırsızdan çektiğimiz ya?
Bir bak tamam ya, bir boş ver bakalım ne çalmış ne çalmamış. Ne çalmış bu ev? Bu senin odanda kayıp bir şey var mı?
Tamam, alınacak en iyi şey bilgisayar zaten, o da gitmiş.
Bilgisayar. Bilgisayar.
Bilgisayar.
Gitmiş, yok yok.
Tablet.
O da yok.
Tablet.
Telefon. Ana. Telefon burada. Telefonu ellememiş.
Telefonu zaten kilidini açamayacağı için sıkıntı yok.
Bak. Ellememiş.
Ne yapacağız?
Oğlum bilgisayar. Ana. Zaten evde senin bilgisayarına tabletinden başka değerli bir şey yoktu ki.
Var.
Zaten yok baba, piyanoyu götürecek, o da gücü yetmiyor yani.
Benim bilgisayarım yerinde mi? Berat bir koş baş bak bakayım.
Bakalım.
Yerinde.
Yerinde.
Yerinde mi benim bilgisayarım?
Ya baba bu hırsız benden ne istiyor ya? Vallahi bir düşmanlık yapmadım ya.
Benim bilgisayarım çalmamış değil mi? Oh iyi. <laughs>
Oh iyi diyor bir de ya.
Pamuk ne yapıyorsun?
İyi ki de pamuğu çalmamış yani.
Yani sana bir şey diyeyim mi?
Aha.
Az biraz daha güçlü olsa şu da yerinde olmayacak.
Onu da götüremeyecek. Berat.
Baba bir şey diyeyim mi?
Oğlum biz şimdi ne yapacağız ya? Bir şey demeyi bırak. Ya eve hırsız girmiş.
Ya bir şey demeyi bırak değil.
Herkesin keyfi yerinde. Eve hırsız girmiş.
Yapacak bir şey yok.
Başa gelen çekilir. Değil mi oğlum? Ne yapacağız biz şimdi?
Adamı bulacağız, tabletimizi, telefonumuzu, bilgisayarımızı alacağız.
Neyse bir gidelim salonda oturalım bir plan yapalım, bir plan yapalım.
Falan filan. Hadi gidip polisi arayalım. Ya planlık bir şey yok, polisi arayacağız işte, başka.
Polisi arayacağız.
Ya iyi ki de pamuğu çalmamış.
İyi ki de pamuğu çalmamış. Pamuğu çalsaydı biz ne yapardık? Pamuk prensesimiz olmasaydı ya.
Adam artık alıştırdı beni ya, sürekli giriyor. Şurayı dağıtıyor, bak ben ne düşünüyorum biliyor musun? Biz illaki bulacağız o bilgisayarı. Buralarda bir yerlerdedir.
Ne?
Buluruz.
Ne buralarda bir yerde?
Tablet, bilgisayar falan.
<laughs> Ne buralarda bir yerde ya?
Ya sizin benimle derdiniz ne, derdiniz ne?
Oğlum eve hırsız girmiş.
Baba benimle derdiniz ne ya? Ya buraları ben topluyorum sonra ya.
<laughs>
Niye dağıtıyorsunuz ya? Ben bilmiyor muyum ya? Aşağıya indim de gelip önden çıktınız. Ben bilmiyor muyum amacınızı?
Ne amacı ya?
Ya girmişsiniz önceden dağıtmışsınız. Bilgisayarımı da sokmuşsunuz, koymuşsunuz bir yerlere.
Oğlum biz 2 dakikada bu evi nasıl dağıtalım?
Baba ortalığı niye dağıtıyorsunuz? Ben topluyorum sonra buraları ya.
Ya biz nasıl dağıtalım 2 dakikada bu evi?
Ya bırakın Allah aşkına ya.
Valla ben kaçırıyorum seni, tamam.
<laughs> Buğra şu yastığı bir düzeltsene ya. Bak şu yastık var ya.
Ya düzeltecek bir şey yok ama bilgisayar da burada ya. <laughs> Biliyorum ya.
<laughs>
Ya şunları dağıtan adam şu 4 tane yastığı nizami bir şekilde durdurur mu burada?
Durdurmaz.
Allah Allah.
Aa, tabletini alıyorsan kaçırıyorum.
Sen bir dakika, bir dakika, bir dakika bir şey diyeceğim. Sen şimdi içeriye girer girmez o eve hırsız girdi dediğimde o yastıkların o şekilde nizami olduğunu mu fark ettin?
Evet.
Ben bir şey diyeceğim. Teşkilat dizisinde Uzay var ya.
Heh.
Sen o role yakışırsın.
Vallahi baba ya. Hatta Allah bilir sen şey demişsindir. Buğra abi bunları falan düşünemez bir şeyler falan filan demişsindir.
Ben bir şey diyeyim mi? Buğra abi
Ver bakayım şunu
Ver
Bir dakika dur.
Ver lan tabletimi.
Buğra abi bu teşkilata çok güzel analist olur.
Baba söyle tabletimi bana versin, vallahi sinir oldum ha.
Berat bir şey diyeceğim.
Ben ayarlarını bozuyorum.
Kanalda bizim kanalda 1400'e yakın video var. Bunu nereden baksan 100, 150, 200 tanesi şaka videosu. Artık abi yer mi bizim şakalarımızı ya?
Vallahi ya yer miyim artık ya?
Yemiyor, bu iki oldu şakaları yemiyor.
Ver tabletimi.
<laughs> Berat tableti ver.
Vermiyorum ya.
Ver lan.
Berat bir dakika. Abinin tabletini ver. Başına bir şey gelir bak abiyle başımız belaya girmesin sonra.
Vallahi ya bir de söylemeden almışsınız saklamışsınız.
O
Ya ben en çok şuna sinirleniyorum.
Heh.
Buraları dağıtıyorsunuz. Kim topluyor buraları?
Evet. Biz.
Vallahi toplamam. Elimi vurmam.
Ben toplama
Berat bir dakika. Bir dakika. <laughs> Berat bir dakika.
vuracağım sana.
Abi yemin etti. Abi yemin etti. Bu evdeki eşyaları toplamayacak. Yemin etti.
Siz topla. Odamı nasıl dağıttıysanız o hale geri getirin.
Tamam Berat hadi hazır mısın? Gidiyoruz.
Hazırım.
Hadi gidiyoruz abinin odasını toplamaya.